Onluk. 1, 2, 3, 4. 4 birlik yazıyorsunuz. Onluk var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 74 yazıyorsunuz.
Burada yazıyoruz değil mi?
Biraz pencere açtım. Tamam. 5 onluk, 2 birlik, 52. Tamam, güzel. 7 birlik. Buraya 7 yazıyorsun. Buraya 3 onluk, 7 birlik. 9 onluk. Kaç birlik? 7. Buraya da 7. Burada arkadaşlar kaç tane onluk var? 1, 2, 3, 4, 5. Buraya 5 yazıyorsunuz. 5 sayı.
Her zaman bu fermuar payı ve katlama payını hesaplıyoruz kesimden. Ölçüyü çıkaracağız. Eğer büyük kesmek isterseniz mutlaka birer ikişer santim geniş tutuyoruz onu.
Gel Fatma gel. Kardeşim. Oturun, otur, oyununuzu oynayın.
Hadi
Telefon almıyor, telefonu hayır. Telefon.
Bu kursu açtığı için, Gençlik Merkezi için bizim belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yazma okumayı öğreniyoruz. Kendimizi geliştiriyoruz. Allah razı olsun ondan.
Allah razı olsun bu şeyi yapanlardan. Çok zaten bekliyorduk öyle bir şeyi, istiyoruz. Biz kadınlar için böyle bir şey çok güzel bir şey yani olmuş. Çok teşekkür ediyoruz ona. Böyle bir imkan verdiği için bize.
Böyle bir kurs açtığı için çok teşekkür ederiz. Okuma yazmaya da geliyoruz. Dikiş nakış öğrenmeye de geliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Böyle bir imkan sağladığı için teşekkür ederiz bence hepimiz.
Hesabı yapıyoruz, genişlik hesabı yapıyoruz. Her ihtimale karşı birazcık geniş.